Herkese selamlar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoda sizlerle birlikte Fiat Egea inceleyeceğiz arkadaşlar. Aracımız 1.4 Fire Easy paket. Beraber içine dışına güzelce bakacağız. Sürüşüne bakacağız. Yolda nasıl gidiyor ona bakacağız. Rampalı çıkışları nasıl oluyor? Hepsine tek tek beraber değineceğiz arkadaşlar. Dilerseniz biraz aracı göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, aracımız 2020 model Fiat Egea 1.4 Fire Easy paket, 95 beygir güce sahip. Genel görünümü bu şekilde. Piyasada oldukça fazla tutulan bir araç. Onun da sebebi fiyat uygunluğu, işte parça maliyetinin ucuzluğu, bakım maliyetinin ucuzluğu. O yüzden piyasada sık sık gördüğümüz araçlardan bir tanesi kendileri. Şöyle dilerseniz hemen ön tarafından başlayalım. Evet arkadaşlar, aracımızın şöyle ön tarafına bakalım. Kapısı gayet tok, yani çok değil ama idare eder. Şu şekilde içine geçelim arkadaşlar. Genişçe bir torpidoya sahip. Direksiyonumuz şu şekilde. Gösterge panellerimiz bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Dijital göstergeye sahip değil. Multimedyamız bu şekilde. Sadece telefonla bağlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Görüşme yapabiliyorsunuz. Herhangi bir müzik oynatma vesaire olmuyor. Onun için AUX girişini kullanabilirsiniz. Burada bir ufak panelimiz var. İşte City modu, şehir içi kullanımlarda direksiyonu biraz daha yumuşatan bir mod. Direksiyonu yumuşatan bir mod. Bagaj açma, araç kilitleme, dörtlü flaşör gibi düğmelerimiz burada yer almakta. Alt kısımda klima panelimiz var. Burada bir manuel vitesimiz var. Görmüş olduğunuz gibi 6 ileri, geri vitesi ise çekmeli bir şekilde sağlanıyor. Burada iki adet bardaklık yerimiz var. Burada bir kol dayamamız var. Bunun içi şöyle açılıyor. Burada kullanılabilir genişçe bir alana sahip. Bu kapanıyor bu şekilde. Şöyle ileri geri de oynuyor arkadaşlar. Yani en boş paketi olmasına rağmen böyle güzel özelliklerin olması gayet güzel bir şey arkadaşlar. Kapımız ise bu şekilde. Otomatik cam tuşumuz. Altta da genişçe bir gözümüz var. Buraya rahatlıkla her şeyinizi, suyunuzu, kahvenizi, ne koyacaksanız her şeyinizi buraya sığdırabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı geniş. Arka kısma geçelim ufaktan. Arka kısma geçtiğimiz zaman burada da otomatik camlar mevcut. Bunun altında kapı gözü var. Burası da gayet yeterli. Arka yaşam alanı ise gayet geniş. Ben arkaya rahatça sığabiliyorum. O konuda herhangi bir sıkıntı olmuyor. Burada bebek koltuğu var. Bebek koltuğu olmasına rağmen yine çok fazla arkayı öldürmüyor arkadaşlar. Bir kişi rahatlıkla burada seyahat edebilir. Herhangi bir problem yok. Hemen bagaja geçelim.
Genişçe bir bagajı var arkadaşlar. Bunun bagajı ne kadar enişte litre olarak?
Litre
450 miydi? 450 litre civarı bagajı var diye.
450-500 litre arası bir bagaj hacmi var.
Aynen öyle bir bagaj litre hacmi var. Görmüş olduğunuz gibi zaten bayağı geniş bir bagajı var. Her şeyinizi buna sığdırabilirsiniz. Hatta video çekmek için şunları boşalttık. Bunlar da yani bebek arabası vesaire kolaylıkla sığabiliyor arkadaşlar. Bu tarafta bagaj kapağımızda şöyle görmüş olduğunuz gibi bir kumaşımsı, kumaş gibi bir şey de kaplamışlar. Bu da gayet iyi bir şey.
Eğer lastik kısmına ulaşmak isterlerse de lastiği direkt buraya saklamışlar.
Stepnesi de burada arkadaşlar. Bagajı herhangi bir şekilde olumsuz etkilemiyor. Altı işte güzelce bir şekilde yerleştirmişler arkadaşlar. Bijon anahtarı vesaire hepsi burada mevcut. Kapatalım enişte. Dilerseniz şimdi de bir motoruna bakalım. İçeriden kaputunu açayım. Şöyle şurada bir mandalı var. Buradan çekip kaputu açabiliyoruz arkadaşlar. Kaputu açabilir misiniz Şuayb Bey? <laughs>
Şurada bir mandalı bulunmakta.
Altta değil mi?
Evet, tam şu parmağımın olduğu noktada mandalı bulunmakta.
Ha, sarı bir şey var zaten. Basalım.
Çekip açabilirsiniz rahat şekilde.
Motorun da bayağı temizmiş enişte. <laughs> Motor bayağı tertemiz. Evet arkadaşlar, motorumuz bu şekilde. Gayet hani biraz ufak bir motoru var hacimden dolayı. 1.4 motor, işte turbo vesaire olmadığı için şu kısımlar biraz boş kalmış. Buraya aslında bir bagaj olarak değerlendirilebilir. Detaylı çekimleri.
Yemek yapmak isterseniz bunu buraya koyup rahat şekilde pişirebilirsiniz.
Sıcak oluyor mu burası?
Bayağı bir ısıtıyor.
Ha, bayağı bir ısınıyor diyorsun.
Aynen öyle.
İyi, o da güzel. Burada kaput koruyucumuz var.
Benzinli bir araç olduğu için çok çabuk ısınabiliyor yani.
İzolasyon. Evet, hemen ısınıyor. Benim araç da bu şekilde. Efsane bir Clio'muz orada arkadaşlar. İncelemesini yapmıştık. <laughs> Tekrardan dönelim motorumuza. Evet enişte. Bu araç yağ yakıyor mu? İlk sorumuz bu.
Bu araç 5 senedir bende ve 5 sene içerisinde hiçbir şekilde yağ yakma problemiyle karşılaşmadım.
Bakımı en son ne zaman yaptırmıştın?
Bakımı geçen sene Mayıs-Haziran civarı yaptırdım. Ona rağmen hala yağ yakma problemi karşıma çıkmadı.
Ortalama bir sene olacak değil mi bakım yaptıralı?
Yani
Bir yağ çubuğunu çeker misin işte bakalım. Eksiltme var mı yok mu? Mendil var mı yanında? Mendille baksak daha iyi olur aslında ama.
böyle mendil yok da kağıt parçası var.
Ama bir silelim işte bakalım detaylı seninle. Yağ çubuğumuzu siliyoruz. Tekrar tak.
Tekrardan bakalım.
Bakalım eksiltme var mı yok mu? Ak koyun kara koyun meydana çıkacak.
Tekrar çekin, şu ucunu göster. Şöyle netleyelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yağ gayet seviyesinde, hiçbir problem yok. Yani bu araçta herhangi bir yağ yakma işte söz konusu değil arkadaşlar. Olanlar da var ama hani nasıl oluyor, ne için oluyor, neden dolayı oluyor bir fikrim yok. Ama bu araçta yok arkadaşlar. 1.4 benzinli motor. Motor kısmımız ise bu şekilde arkadaşlar. Hemen şöyle lastiklerine geçelim. Lastikleri de taban ölçüleri. Hemen bakayım. 195, 65, R15. Lastiğin markasından dolayı zaten kalitesi belli arkadaşlar. Bridgestone yani, hiç tartışmaya gerek yok. Bu şekilde bir jant kapaklarımız var. 2020 modellerde bu var ama yeni kasalarında daha farklı bir jant kapağı takmışlar. 2020 modellerde veya daha öncekilerde jant kapağı bu şekilde arkadaşlar. Sinyal ledlerimiz burada. Sinyallerimiz. Ayna kapağında hiçbir şekilde yer almıyor. Aracımız genel olarak dışarıdan ve içeriden bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte yol testine geçelim. Sıfır yüzüne bakalım. Gidişi, yakıtı nasıl? Hepsine beraber değinelim arkadaşlar. Hazır mıyız enişte?
Hazır. Hadi başlayalım.
Kaptan hadi başlayalım. <laughs> Hadi geçelim arkadaşlar içeriye. Evet arkadaşlar, şimdi aracın içindeyiz. Burada bir sıfır yüz yapacağız. Yerimiz hafif meyilli. 1.4 fire bakalım bu rampadan 0 yüzü ne kadar saniyede bulacak? Enişte kaç saniyede bulur sence?
10 saniyenin üstünü bulur rahatlıkla.
10 saniye. Yani 2 gün kadar.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Arkamız boşalsın, hemen yapıştıracağım arkadaşlar. Şöyle vitesi bile taktım. Şu doblomuzu geçtikten sonra biraz motor ısıtalım. Yüzü gördük arkadaşlar. Saniyesi zaten videonun altına koyarım kaç saniyede ulaştığını. Ama yine bence bir 12-13 saniye vardır diye düşünüyorum.
Tamam. İçimden 12 olarak saydım ama.
Saydım mı 12 olarak? <laughs> Yani yine bence <laughs> normal bir seviyede diyebiliriz bu motora rağmen.
12 olarak saydım.
Tabi dizel olsaydı bunun sonuçları daha farklı olurdu diye düşünüyorum. Yerimiz de rampaydı. Rampa olmasına rağmen yine çekişi iyi arkadaşlar. Fena değil yani, gayet normal bir seviyede diyebilirim.
Avantajı benzinli olması.
Yani aynen, benzinli olması, işte bakım masrafı yok fazla.
A tipte oluyor biraz.
Mesela dizele göre biraz daha uygun maliyetli bakımlarını yaptırabilirsin bunu. Onun harici işte parçası ucuz. Yani çok da bir avantajı yok aslında ama işte <laughs> fiyat olarak da ucuz. Yani bunun dizelleri yine bir 650-700 bin liradan aşağı yoktur piyasada. Sağdan mı çıkacağız?
Düz devam edeceğiz.
Yani düz devam edeceğiz. Dizelleri yine bir 650-700'den aşağı yok.
Ama benzinleri böyle 500-600 bin liraya normal bir seviyede bulabilirsiniz arkadaşlar. Avantajı o var bir. Yani dediğim gibi bu şekilde. Özellikler bakımından da yani sınıf standartlarına karşılayacak bir şekilde özelliklere sahip. Ondan yana da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Böyle yapıştırayım şöyle ben işte. Ha?
Bas bakalım.
Hadi bakayım. Ya bunu arabayı <laughs> beğenmiyorlar da anlamıyorum yani harbi. Baksana.
Ya,
Öndeki de Egea bak gidemiyor. <laughs> Yürü lan yürü. <laughs> Gidemiyor.
ya fazla hız yapmayı seven biri değilsen, aile arabası kullanıyorsan, aha bu.
Yani. Ya bu araba devir çevireceksin ha enişte. Bu araba devir çevirince gider yani bak. Hemen 110'u bulduk mesela, 110. Virajları da iyi yani bak, fena değil yani virajları bak.
Yüksek hıza çıkmak istiyorsan devirli kullanacaksın.
Frenleri de gayet iyi. Yani bu yönden bir sıkıntı yok.
Yani
Araba akıyor gidiyor yani yolu bulunca.
dediğim gibi hız yapmak istiyorsan bu arabada
1.6 dizel değil mi?
ya bu yok, bunda yapmak istiyorsan arabayı sürekli yüksek devirde kullanmak zorundasın.
Alacağım 1.6 dizel otomatiği. Ama işte böyle yapınca da bu sefer araba kaç litre yakıyor?
Yani
<laughs> Yine 10 litreyi bulur değil mi böyle yani devir çevirsen?
aynen öyle.
10 litreyi bulur. Burada göstermiyor mu göstergede ya?
Göstergede menü üzerinden şey yapıyorsun işte. Ha, pardon, menü diyorum. Trimer de geri yap.
Evet, şu an anlığa bakıyoruz mesela. Trip dedim.
Yukarı aşağıya.
Aynen. Mesela şu haliyle şu an ne kadar yakıyor? 5-8. Yani ortalamasına bakalım direkt. Hiç uzatmayalım. Ortalama mesela 10.5 yakmışsın işte bu arabada. Ama hep şehir içi kullandı değil mi? Kardeşim kullandı bir de.
Yani şehir içi kısa mesafe dur kalklarla kullanıldı arabaya.
Dur kalk, dur kalk, dur kalk. Aynen. Ondan dolayı işte 10.5'u bulmuşsun ama hani normal bir trafik akışında yine 8 litreye rahat gidersin bence bu araçla.
Ya eşim sürekli kullandığı için gittiği mesafe taş çatlasın 2 kilometrelik bir mesafe.
Değil mi? Hani o da işte ileri geri birinci vites, ikinci vites. Zaten 1-2'de araba daha çok yakıyor. Dur kalklarda zaten.
Aynen öyle.
O yüzden ama bu araba bence tüpü de kaldırır diye düşünüyorum.
Ama tüpe gerek yok.
Yani mesela taksilerde hep bakıyorsun tüplü. Kolay kolay da motora bir şey olmuyor ha. Hani bayağı daha dayanıklı bir motor. Tüpü de işte o yüzden diyorum yani kaldırır diye. Bir sıkıntı çıkarmıyor, bir arızası olmuyor, bir şey olmuyor. O bakımdan tüpü de taktırabilirsiniz arkadaşlar. Yani ekonomi olsun isteyenler. Ama tüp taktırınca yani bu sefer <laughs> 12 saniye değil de bir 14-15 saniye bulur diye düşünüyorum 0-100'ü.
O kadar da olacak yani, bir yerlerden kar etmek istiyorsak bazı şeylerden feragat edeceğiz. Ona yapacak bir şey yok arkadaşlar. Aracımız bu şekildeydi. Sizlere işte 1.4 Fire'ın gücünü gösterdim arkadaşlar. 1.4 Fire'ın <laughs> ne kadar aslanımsı olduğunu gösterdim. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız da çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.